Mustafa Ceceli, Kral Pop Medya sponsorluğunda Bostancı Gösteri Merkezi'nde sahneye çıktı.
Vazgeçmem ölüm olsa, aklım artık yaksa yaksa senin bildim, varsa yoksa bırakmam seni dünya dursa.
Konser öncesi Türkiye'nin en çok dinlenen radyosu Kral F M'de Mehmet'in Gezegeni programına İzmir'den bağlanıp hayatının şarkısını anlatan Özkan ve Duygu çifti, Mustafa Ceceli ile kuliste bir araya geldi. Mustafa Ceceli çifti tebrik ederken Özkan ve Duygu mutluluklarını Kral Pop Radyo mikrofonuna anlattı.
Evet dedi, bravo. Hocam yakın gir taşa. Evet. Evet. Bravo. E, hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyoruz sizi. Bakın bir ilk gerçekleşti. Görüyor musunuz? Kral Pop kamerası röportaj esnasında bir evlenme teklifi yakaladı.
Konser öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Mustafa Ceceli, hazırladığı özel repertuarından bahsederken, İrem Derici ise Dantel şarkısını ilk kez seslendireceğini basın mensuplarıyla paylaştı.
on dört Şubat deyince diyorlar ki repertuar nasıl? Baştan aşağı aşk şarkılarım. Valla biz göbek attıracağız galiba. Bir de bu akşam bayağı bol sürprizli e, bir akşam olacak. Sahnede e, neler olacak neler. Konuklarımız da var bu akşam.
Bu akşam e, Dantel isimli hay, hay, ve şöyle komedi bir şey var. İlk defa sahnede söyleyeceğim Dantel'i. Üç gün önce çıktı albüm. O da Mustafa'nın sahnesine kısmetmiş. Bayağı kendi sahnemde söyleyemeden.
E sen dün söylemişsindir Viyana'da diye düşünüyordum ben.
E, Viyana'daki farklı bir sahneydi.
Olmadı mı? Anladım. Ya bu akşam ilk oluyor. Çok güzel, harika.
İlk, ilk, aynen.
Sihirli mikrofon da güzeldi ama ben de orada izledim. Yani koreografi falan. İrem Derici'den beklenmeyen hareketler geldi yani.
Çok çalıştım. Çok çalıştık. Üç aydır çalışıyorum.
Röportajın ardından alkışlarla sahneye çıkan Mustafa Ceceli konserinin ilk bölümünde şarkılarını ard arda seslendirdi.
Sevmektir bizim işimiz. Beni ben de demem, ben de değilim. Kabul et ne olur ey sultanım, aşkınla yanmaya geldim.
Konserin ikinci bölümünde İrem Derici'yi sahneye davet eden Mustafa Ceceli, Kalbimin Tek Sahibine şarkısına düet yaptı. Dantel isimli şarkısını da seslendiren İrem Derici'ye Mustafa Ceceli darbuka çalarak eşlik etti.
Şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana gülüşün cennet, melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Yanıp yanıp söndüm ben, haberin yok.
Mustafa Ceceli, Zeki Müren'i anma albümünde yorumladığı beklenen şarkıyı da Bostancı konserinde ilk kez seslendirdi.
Benden evvel başkası bakıp seni görmesin.